Allah! Nereye geldik? Ben de bilmiyorum ki. O kişi bana mı benziyor? Hey! Siz de kimsiniz? Sen niye bana benziyorsun? Ben ZORTMAN. Sen de mi Zortman'sın? Ben de Zortman'ım. Demek ki evrenlerde bir sıkıntı olmuş. Neyse. Ne dedin? Duymadım ben. Sen arkadaşsın değil mi? Dostsun. Evet biz dost. Ben tostum. Anladım. Kardeşim nereye geldik ya? Ben de bilmiyorum ki. Bak yerde balık ölmüş. Bunlar kim ya? Abi sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? He, ben bunları tanıyorum. Ben de tanıyorum onları. Isnox'tan yanlış söyledim herhalde ama. Isnox'tan yaramaz çocuklar bunlar. Evet onlar. Bizi tanıyorlar. Arkadaş olalım. Evet. Evet. Arkadaş olalım. Tamam olalım. Öleceksin. O sen al bunu. O vurdu bana. Hıyar. Oo. Öldürürüm. Durun. Öldürürüm. Kelleni uçururum. Kelleni uçururum. Bırak. Bırak kavgayı bırak. Tamam. Bıraktık. Bıraktık da biz neredeyiz? Bilmiyorum ki. Nerede olabiliriz? Biz başka bir evrendeyiz. Oha. Şu portalları görüyor musun? 3 tane koca portal var. Şunu da atalım. Biz burada ne yapacağız? Allah. Biz burada ne yapacağız? Bilmiyorum ki. Kardeşim bunlar ne konuşuyor? Aa, biz portaldan gelmişiz. En son evrenler arası seyahat yapmıştık ya. Hatırladım kardeşim. Neyse arkanı dön. Tamam.
Herkes farklı bir kanaldan geliyor. Biz ikimiz Isnox'tan. Ben Sigma Bekircan'dan. Ben ve sen de Bersan Kayacıx'ten. Biz ikimiz de Zortman'den. Evet. Belki de YouTube'da bir bozukluk oldu ve herkesi bir evrene ışınladı. Yanlışlıkla. Olabilir mi? Onlar konuşurken. Benim elim de çürüyor ya. Çürüyor benim el. Sana böyle vururum evrende. Şimdi biz ne yapacağız? Siz hepiniz şu anda balık evrenine ışınlandınız. Evet, doğru diyorsun diyor şu an. O. Doğru diyorsun. Öl, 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 öl. Ah. Ah, Allah. Öldü. Bu grubun onda 9'u balıkları sevmiyor. Ben balıkları seviyorum. Ben sevmiyorum. Bak kavga etmeyin. Etme. Tamam. Da bizim portal kapandı. Biz nasıl geri döneceğiz? Biz sana yardımcı oluruz. Evet. Ha. Tamam. Onlarla gidelim biz. Tamam. Bay bay. Biz gidiyoruz. Gel dönelim kardeşim. Tamam. O zaman gidelim. Biz arkadaş olalım mı? Evet olalım. Güzel. Evet işte böyle anlaşın. Seni öldüreceğim lan. Ne dedin? Duymadım da. Arkadaş olduğuma memnun oldum dedim. Tamam. Hop. Ben ışınlanıyorum. Lan! Aa, gitti. Biz ışınlanamadan. Bunlar ne konuşuyor oğlum? Portalları açacağım benim zaten. Şimdi yeni bir portal açacağım. Kardeşim açıldı portal. Evet. Hadi gidelim. Işınlanmak için son 5 saniye.
Kapatayım bu. Biz üçümüz kaldık. O zaman biz de dönelim. Oh. Evet, niye dönmüyoruz? Bu arada sen ölecekmişsin. Sen çok güzel bir insandın. Sen ölecekmişsin. Bir partta. Bak dikkatli ol, tamam mı? Dikkatli ol. Tedbir al bak. Tamam, tamam. Hangi partta öleceğim ki? Hatırlamıyorum ama arkamdaki söylüyor. Evet, ben söylüyorum. Ama ne? Şu balığı da alayım yeriz derken yok ya, çürümüş bu. O zaman bay bay. Bay bay. Giderken bıçağını da düşürdü. Dönüştürdü mü? Neyse. Şuradan istediğim şeyi alabiliyorum zaten. Panel açıl. Ne alsam buradan? Burada portallarım da var. Ne yardım eder? Balık spamlayayım. Öl!